Barbie hala uyuyor. Barbie. Kalk Barbie, hadi kalk kalk. <laughs> Ne oluyor ya? Yataktan düştün, hala uyuyorsun. Kalk. Kalk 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 kalk. Ne oldu ki şimdi? Ben neden kalktım? Oo, senin bugün iş görüşmen var. Aa, doğru. Saçım, başım kesin beni işe almayacaklar. Otur. Aa, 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 ah, aa. Dur Barbie dur. Açacağız. Aa, aa, çok acıyor. Aa, aa, yavaş yavaş. Aa, çok acıyor. Tamamdır. Saçların hazır. Şimdi kıyafet. Bunları geçen iş görüşmesinde giydim. Hiç bana uğur getirmediler. Bir de bunu dene. Nasıl oldum? Güzel güzel. Tamam o zaman ben gidiyorum. Dur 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 dur. Ayakkabı. Al bakalım bu çantayı da. Doğru iş görüşmesine. Hah, ay tamam tamam. Acaba nasıl geçecek? Ay neyse ki zamanında gelmişim.
<clears throat> Hiç oturmayın öyle. Sizin yeriniz burası.
Tamam.
Barbie Hanım, bilgisayarınız burada. Klavyeniz. Hesap makineniz. Kızım, dosyaları getir.
Geldim Kazım Bey. Buna işlenecek. Ya çok dosya var.
<clears throat> Bunlar da yapılacak. İlk iş gününüz. Birazdan gelip kontrol edeceğim.
Ben bu kadar dosyayı nasıl yapabilirim? Yapamazsam işe giremeyeceğim. Hemen Elisa'yı arayayım. Alo Elisa, iş yerine yardıma gelmen lazım. Barbie ne oldu? Bu dosyaları yapmama yardım et. Tamam, hallederiz.
Bunlar da sonuncular.
Barbie Hanım, ne durumdayız? Bir bakalım.
Hepsini yaptım. Bakın hepsi hazır.
Tamam Barbie Hanım, işe alalım sizi. Hızlısınız gayet. İşiniz oldu. Yarın aynı saatte gelin.
<laughs> Yaşasın, yaşasın. Barbie, söyleyeyim benim yarın işim var. Ne? Ay neyse neyse, yarın olsun da bakarız.